Selam, ben Ömer. Bugün üçüncü videom. Hmm, büyük ihtimal stok videoda yapacağım. Karantinada atarım. Af yapmıyorum. <laughs> Stok video yapacağım. Karantinada yüklensin ama. Ee, bu arada önceki videolarda söylemeyi unuttum. Videoyu beğendiyseniz dislike atmayı, kanalı sevdiyseniz şikayet etmeyi unutmayalım. Hmm, köle gibi çalışıyoruz falan. Ee, otuz altı bin altın var. Ee, bugün ayın yirmi dokuzu olsa gerek. Aynen yirmi dokuzu bugün. Ee, şey yirmi, bir Haziran'ın yirmisi ila on beşi arasında yüz on gelecek. Onun için para tutuyorum. altmış dört K olursa direkt bir tane karakter alıp yüz ona geçeceğim. Çok güzel boş yapmıyor muyum? <laughs> Video daha bir dakika oldu benim için. Böyle yirmi dakika geçti falan. <laughs> Çok yavaş ilerliyor. Hayat gibi. Neyse neyse neyse. Bıktık ya. Bakalım eski ne olacak? Telefonumun şarjı yüzde altmış. iki saattir şarjda video çekiyorum ya. Delirdim amına koyayım. Bensiz delir. Harbi deli. Arkadaşlar LoL Mobile gelince şey mi yapayım? Ee, birkaç gün M L, birkaç günde LoL Mobile. Ona ne dersiniz? Onu da bir yazın. Bir tur. Ee, LoL adamdır. Net yani. M L'yi de aşağılamak gibi olmasın. M L çok güzel oyun. Yani mükemmel oyun M L. Seviyorum M L'yi ya. Baksanıza sevmesem bu kadar kostümüm olmazdı Feride. <laughs> Şaka maka bir yana rakibe bir bakalım. L Z var. L Z'yi rahat alırım. Alucard biraz sıkıntı yapabilir. Yani çoğunu alırım. Harley falan. Ama bizim takımda bir e, büyük usta iki tane epik var. Adam çok laga laga yaparsa ligin kostümü kadar bile değil. <laughs> Öyle bir espri yapmayı düşünüyorum.
Tamamdır. Daldım bir yere. Ayrılamıyorum. Şu an bütün her şeyi aldığıma bakmayın. Bir yere daldım, ayrılamıyorum. Tamam. Geldim geldim geldim. Hangi evladı bekledik? Minyonlar istesin. Minyon. Minyon için mi demeye çalışıyordum? Anlamadım. Hocam ben anlamadım. Neyi anlamadım amına. Bütün ülkedeki komikli şeyleri bir araya getirip komiklik yapmaya çalışan ben. Telif hakları falan. Ee, orada az canlı bir yerleyi mi gördüm ben? Evet evet gördüm. Tamam, bay bay. Ee, skill atamıyorum arkadaşlar. Körüm ben. Kimi boşluğa mı sıkıyorsun? Ne yapıyorsun? Ee, kardeşim boşluğa sıkıyor adam. Adam boşluk. Aynı ben. Bana sıktı la. Oğlum adamın skill adamlarla bir maç girdik, adamlar anladı boş olduğunu. Tamam, bay bay. Allah'a emanetsiniz gençler. Arkadaşlar ben gidiyorum. Nereye gidiyorum amına koyayım? Neyi başaramadınız amına koyayım? Ee, videoların devamı için bugünkü son videom olabilir. Olmayabilir. Allah bilir. Kafiye yap. Ee, duvara çarptım, körüm. Hala kör gibi hissediyorum kendimi. Ee, enerjim bitiyor. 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 Bak şimdi. Pusu nedir, nasıl atılır? Bak bu adam çok güzel pusu atabiliyor mesela. Ama ben ben de güzel pusu atarım. Bak. Mükemmel pusuydu. Ne dedim sana? Tamam. Alma lan maviyi. Alma. Aha doğru. Müneccim miyim amına koyayım? Adamdan önce alma dedim. Adam alma dedi. üç yüz I Q'lu bir e, müneccim.
Ee, kardeşim şu an ölsen de umurumda değil. Boruk çocuklarını yazayım. Amacımız o. Free kill. Free kill görünce dayanamıyorum, alıyorum. Gel bakayım aslan parçası. Evet, gene kör etmeye başladım anasını satayım. Ama gene iyi oynuyoruz ya Fanny'yi. Fanny adamdır. Hadi al bizi götür. Ha, götürdü şu an. Lancelot aptal orası çocuğu. Sansür nasıl koyuluyordu? Bakın şimdi. Pusu nedir? Nasıl atılır? Vol iki. Pusu bu değil. Bak pusu bu. Pusu dediğimiz şey şu. Yani atamadım pusu. Önüme geçsin lan biri. Tamam, ben kaçarım buradan. Araba üstte kal. Hiç feedlemenle uğraşamam vallahi. Bakın şimdi. Şimdi bana bir bakınız haydi. Öyle bir şeyler. Ceza adamdır. Ee, evet. Hoş geldin Lancelot. Boş geldin Lancelot. Beş gittin Lancelot. Sesim duyulur. Yok. Nasıl da o? Sesim duyulur en tepeden bariton bir şeyler amına koyayım ya. Lancelot ulti atamadım. Ona ona sıkkın. Bayağıdır Holocaust dinlemiyorum. Şu an canım çekti. Sayan dinlemeyen de ne bileyim ya. Ee, arkadaşlar çok ığlıyorum. Çünkü ı demem gerekiyormuş videolarda. Onu öğrendim. Aferin der misiniz? Evet Yapparlı kardeşim. Sen de bu seçimlerde bize bir iyilik yapar mısın? Sen de bize bir oy yapar mısın?
Bak bak gelemiyor adam. Aga be. üçte üç. <laughs> İki maçtır bak üçte üç atıyorum, ben kullandım. Niye bu kadar çok o orospu çocuğu? Bay bay, ultini aldım. Thanks. Pıf, tıs, çık. Pıf, tıs, çık. Sıkıldım. Niye sıkıldım lan ben bir anda böyle? Hayat hemen enerjimi sikmişler gibi hissediyorum. Yok abi. Bu ulti hani iki beyler sık sorry, biriyle konuşmam gerekti de. Tamam. Teşekkürler. Yoktu kardeşim. Olmasa mezara sakıl saklayacak. D L M. Dilini mi? Ne amına koyayım? D L M ne? Bu da yeni bir kısaltma amına koyayım sanki. D L M. Bir de yumuşak G'li. Yumuşak G'li kaç tane zaten kelime var Türkçe'de? Önce onu düşünmek lazım. Ee, güzel boş yaparız. Boş severiz. Boş da bizi sever. <laughs> Alucard dostum, görüyorsan teşekkürler. O kadar kill saldım, bir teşekkürümüz de mi olmasın be. Odette de oyuna tekrar bağlandı. Bu ne lan böyle? Bak şimdi. Buraya gelecek. Alucard olduğunu tahmin etmiştim. Ben bu Alucard'a taktım.
Thanks. Tamam. İp atamıyorum ben. Körüm. Kör oldum. Annene sövdürmeyi seviyorsun. İçmezsen öksürüyorsun. Tamam, her şeyi sen biliyorsun. Niye kendini güldürüyorsun? Bataklıkta batmayanlar. Birazcık rahatla ve yaslan arkana. Bak gelirse alırım. Tamam. Çıkmam gerek şu an. Tamam, bir tanesini ona tutturdum ya. Şu an aşırı şanslı hissediyorum kendimi. Ve gidip blue'umu alacağım. Kappeyim ben kappe. Neden iki blue aldığımı soracak olanlar vardır illa. Şerefsizim arkadaşlar. Şerefsizlik hali. Her şey bize. Tamam. Lord'u bırakın anasını satayım. Eğlence modundayız. Ne Lord'u ya? Teşekkürler. Teşekkür ederim. Şey var bir de. Bu giriyorsun abi takımlı olarak. Tamam mı? Takım arkadaşına kızmak için rakip ne kadar iyi olursa olsun, isterse global olsun, gene şey diyorsun. Ee, bu çöplere yenildik ya. İlla karşılaşanınız vardır. Hatta yapanınız bile vardır. Ben yapıyorum mesela. Şerefsiz.
Aa, oyun bitti. Şu an canım bir tane daha <laughs> video çekmek istiyor ama. Bir bakayım kim yayında. Sepa ablam yayında. Belki ona giderim. Hmm, M V P almışız. Okey. O G G edit. Okey. Get. Ee, yüzde otuz dört hasarı ben vermişim. Benden sonra yüzde on dokuz adet, yüzde on sekiz kimi? Neyse, ben bir tane daha videoya geçiyorum. Allah'a emanetsiniz. Hello, how are you? Şaka şaka. Burayı keseceğim büyük ihtimal.